İstanbul Bülteni'nde 3 tane takip atımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki günün birinci koşusunda 3 numaralı Gümbürhan. Yarış hayatının ilk startında başarılı bir beşincilik aldı. Çünkü startı 3-4 boy kadar ağır almıştı o startında. Sonrasında düzlük üzerinde özellikle son 200'lerden sonraki kuvvetli ataklarıyla 5. olurken fotoyu geçiş etti. Benim çok beğenimi kazandı ki yarın 10 kulvar bu starttan çıkacak. Bence bu sefer yerini de çok daha iyi alacaktır diye düşünüyorum. Benim size önereceğim ilk isim olacak 3 numaralı Gümbürhan günün birinci koşusunda. Daha sonra günün ikinci koşusunda 3 numaralı Baran Reis. Evet, uzun zamandır çok etkili bir koşusu yok ama ben yarın için cezadan dönecek binicisi Mehmet Ali Akgöbek idaresinde ön gruba yakın konumlanıp etkili bir performans çıkartmasını bekliyorum. Bu uygun grupta mutlaka bir çarpı atalım. Ve günün 5. koşusunda 2 numaralı Ağa Hatun. Bu isimde özellikle son yarışının kazanış şekli benim çok hoşuma gitti. Ön grupta kaçan ismin hemen 1-2 boy arkasında takip edip düzlüğe dönülürken liderliği almıştı. Dışına çok kolay çıkan rakibine karşı 400'den sonra tekrar tazeleyip yeniden farkı açarak kazanması benim için çok kayda değer. Yarın içindeki kulvar çekmiş, iyi başlayıp kaçanların hemen arkasında yine konumlanıp yerini de kaybetmezse bence düzlük boyunca da mücadelenin içinde yer alacaktır. Hepinize de iyi şanslar diliyorum.